Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıfatlar, yani diğer ismiyle ön adlar. Sıfatlar arkadaşlar isimleri niteleyen ya da belirten sözcüklere sıfat denir. Özelliklere bakalım arkadaşlar sıfatların. Öncelikle arkadaşlar sıfattan sonra mutlaka bir isim gelmelidir. İkinci özelliğimiz sıfatla isim arasına herhangi bir noktalama işareti gelmez. Üçüncü özelliğimiz arkadaşlar sıfatlar hiçbir zaman çekim eki almazlar. Yapım eki alabilirler. Sıfatın olduğu her yerde arkadaşlar unutmayın sıfat tamlaması vardır. Sıfatları arkadaşlar iki şekilde inceleriz. Şimdi tek tek bakacağız. Öncelikle arkadaşlar niteleme sıfatları. Niteleme sıfatı ne? Varlıkları renk, biçim, durum bakımından niteleyen sıfatlardır. Cümlede niteleme sıfatını bulmak için isme nasıl sorusu sorulur arkadaşlar. Unutmayın, cümlede niteleme sıfatını bulmak için isme nasıl sorusu sorulur. Örneklere bakalım arkadaşlar. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Nasıl saç? Güzel saç. Buradaki güzel niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz genç, yakışıklı, temiz giyimli bir adam önümde belirdi. Nasıl adam? Genç, yakışıklı, temiz giyimli. Bunlar hepsi arkadaşlar niteleme sıfatlarıdır. İçeriye orta yaşlı bir kişi girdi. Nasıl yaşlı? Orta yaşlı. Buradaki orta da arkadaşlar niteleme sıfatıdır. Bir notumuz var arkadaşlar. Ünvan sıfatları niteleme sıfatları olarak kabul edilir. Bazı ünvan sıfatları isimden sonra da gelebilir. Örneklerine bakalım. Adile Hanım, burada hanım niteleme sıfatıdır. Doktor Hikmet Bey, hem doktor hem bey niteleme sıfatıdır. Ali öğretmen derken öğretmen burada niteleme sıfatıdır. Damat İbrahim Paşa derken damat ve paşa bizim niteleme sıfatımızdır arkadaşlar. Şimdi geldik sıfatlarda küçültme. Sıfatlarda küçültme ne arkadaşlar? Anlamca küçültülmüş niteleme sıfatlarına denir. Küçültme sıfatı şu eklerle yapılır. Tek tek bakalım. Öncelikle C, C. Örneğine bakalım. Büyükçe bir kayaya yaslandı hasta çocuk. Nasıl kaya? Büyükçe bir kaya. Burada yine küçültme sıfatımız var. Diğer ekimiz cık, cik. İncecik bir elbiseyle dışarı çıkmış. Nasıl elbise? İncecik derken burada arkadaşlar küçültme sıfatı kullanılmış.
Diğer ekimiz ımsı, imsi. Acımsı bir tadı vardı yemeğin. Nasıl tat? Acımsı. Burada yine küçültme sıfatı kullanılmış. Diğer ekimiz imtırak. Mavimtırak bir gökyüzü vardı bu sonbahar sabahında derken mavimtırak arkadaşlar sıfatlarda küçültme eki almış. Bir diğer ekimiz su, sü. İçeriden sütsü bir koku geliyordu. Nasıl koku? Sütsü derken arkadaşlar yine küçültme yapmış. Şimdi geldik arkadaşlar sıfatlarda pekiştirmeye. Neymiş? Anlamca güçlendirilmiş niteleme sıfatlarına denir. İki tane özelliği var arkadaşlar. Öncelikle P, R, S, M ekleriyle yapılır. Örneklerine bakalım. Bembeyaz gömlek, buradaki ekimiz var arkadaşlar. Bembeyaz gömlek. Nasıl gömlek? Bembeyaz gömlek. Tertemiz sokak. Ekimiz var mı? Evet var. Masmavi deniz ekimiz var mı? Var. İp iri gözler ekimiz var mı? Var. İkincisi arkadaşlar ikileme yoluyla yapılır. İkilemenin arasına mi edatı getirile, getirilerek de yapılır arkadaşlar. Örneklere bakalım. İlkine bakalım. Ne demiştik? İkileme, ikileme yoluyla yapılır. Şırıl şırıl ırmaklar. Nasıl ırmak? Şırıl şırıl ırmak. Buradaki ikileme yoluyla sıfatta pekiştirme yapılmış. Dalgın dalgın bakışlar yine ikileme yoluyla yapılmış. Uzun uzun yollar yine ikileme yoluyla yapılmış. Sıcak mı sıcak? Burada yine mi edatı kullanılarak pekiştirme yapılmış. Sıcak mı? Sıcak hava. Hızlı mı? Hızlı araba. Güzel mi? Güzel ev. Burada da yine mi edatı getirilerek sıfatlarda pekiştirme yapılmış arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar adlaşmış sıfatlara. Neymiş arkadaşlar adlaşmış sıfat? Niteleme sıfatlarıyla ya da sayı sıfatlarıyla kurulan sıfat tamlamalarında tamlanan yani isim düşerse sıfat adlaşır. Bu durumda varsa isimdeki çekim ekleri sıfata geçer. Örnekte daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar adlaşmış sıfatı. Bakalım. Diyor ki çalışkan öğrenciler yüksek yerleri sever. Şimdi bunu adlaşmış sıfat yapalım. Bunu ismi düşüreceğiz arkadaşlar. Varsa eki sıfata ekleyeceğiz. Diyor ki çalışkan öğrenciler yüksek yerleri sever. Adlaşmış sıfat yapalım. Çalışkanlar. Bakın arkadaşlar isim düştü. Buradaki çoğul eki de buraya geldi. Çalışkanlar yüksek yerleri sever. Çalışkanlar yüksekleri sever dedik. Buradaki isim ismi de düşürdük arkadaşlar. Çoğul ekini de buraya getirdik. Çalışkanlar yüksekleri sever.
Bir diğer örneğe bakalım. Yaşlı adam güçlükle ayağa kalktı. Bunu adlaşmış sıfat yapalım. Yaşlı güçlükle ayağa kalktı. Adamı burada çıkarttık arkadaşlar. Ek olmadığı için yine aynı şekilde yazdık. Yaşlı güçlükle ayağa kalktı. Bu arkadaşlar adlaşmış sıfattır, unutmayın. Bir notumuz var arkadaşlar. Çekim eki almamış adlaşmış sıfatlardan sonra bir isim gelirse adlaşmış sıfat virgülle ayrılır. Bakalım arkadaşlar, yani biraz anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanmamız gerekiyor. Sakar ata binemez. Aynı şekilde pis kokuya alışmış. Araya virgül koyuyoruz ki anlam karışıklığını önleyelim. Bu virgülü kaldırırsak bu direkt sıfat olur arkadaşlar. Sakar at. Nasıl at? Sakar. Burada buradaki sıfat olur. O yüzden virgül kullanıyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar belirtme sıfatlarına. Birincisi neydi arkadaşlar? Niteleme sıfatı. İkincisi belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları neymiş arkadaşlar? Bakalım. Varlıkları işaret, sayı, soru ve belgisizlik yönünden belirten sıfatlara denir. Belirtme sıfatları arkadaşlar dörde ayrılır. Şimdi tek tek göreceğiz. İlk olarak işaret sıfatları. İşaret sıfatları arkadaşlar isimleri işaret yoluyla belirten sıfatlardır. Bu, şu, o, beriki, öteki, diğer, böyle, böylesi, şöyle, şöylesi, öyle, öylesi arkadaşlar başlıca işaret sıfatlarıdır. Örneklere bakalım. Nerede o günler, o heyecan. O derken burada arkadaşlar işaret sıfatımızdır. O heyecan derken de aynı şekilde buradaki o işaret sıfatıdır. Bu güler yüzlü adam ben değilim. Buradaki bu işaret sıfatımız, sıfatımızdır. Öteki kardeşini öbür eve gönderdik. Yine burada arkadaşlar öteki ve öbür bizim işaret sıfatımızdır. Öyle adamdan zarar gelmez. Nasıl adam? Öyle adam. Yine burada işaret sıfatı kullanılmış. Böyle havada aşık olurum. Nasıl hava? Böyle hava derken yine arkadaşlar işaret sıfatı kullanılmıştır. Notumuz var arkadaşlar, bakalım. Ki sıfat yapa, yapım ekiyle yapılmış sıfatlar da işaret sıfatı kabul edilir. Evdeki hesap çarşıya uymaz derken evdeki yine işaret sıfatı olarak kullanılır. Masadaki tuzluk yine işaret sıfatı olarak kullanılır.
Bir notumuz daha var arkadaşlar. Not iki. Yön bildiren sözcükler ismi belirttiğinde işaret sıfatı kabul edilir. Bakalım arkadaşlar. Arka sokaklarda neler oluyor derken arka yine bizim işaret sıfatı olarak kabul edilir. Aşağı, ma- aşağı mahalle pislik içinde derken yine aşağı bizim işaret sıfatımızdır. Yukarı kat çok ferah derken yine buradaki yukarı bizim işaret sıfatımızdır. Son örneğe bakalım. Sağ taraf düzeni bozuyor derken sağ burada bizim işaret sıfatımızdır. Şimdi geldik arkadaşlar sayı sıfatlarına. Sayı sıfatları ne arkadaşlar? İsimleri sayı yoluyla belirten sıfatlardır. Başlıca beş sayı sıfatı vardır. Bakalım arkadaşlar. Öncelikle birincisi asıl sayı sıfatı. beş arkadaş uzun bir yolculuğa çıkmış derken buradaki beş bizim asıl sayı sıfatımızdır. Gökten üç elma düşmüş. Buradaki yine üç bizim asıl sayı sıfatımızdır. İkincisi arkadaşlar sıra sayı sıfatı. Örneğine bakalım. Dershanenin ikinci şubesi açıldı derken buradaki ikinci bizim sıra sayı sıfatımızdır. Üçüncüsü arkadaşlar üleştirme sayı sıfatı. Örneğine bakalım. Öğrencilere beşer kalem, üçer defter, yedişer kitap dağıtıldı derken beşer, üçer, yedişer bunlar bizim üleştirme sayı sıfatımızdır. Bir diğer arkadaşlar kesir sayı sıfatı. Bir buçuk döner yedi derken buradaki bir buçuk bizim kesir sayı sıfatımızdır. Sabah çeyrek ekmek yedim derken yine burası çeyrek bizim kesir sayı sıfatımızdır. Son olarak topluluk sayı sıfatı. İkiz çocuğu olunca şaşırdı kaldı. Buradaki ikiz arkadaşlar bizim topluluk sayı sıfatımızdır. Şimdi geldik belgisiz sıfatlar arkadaşlar. Belgisiz sıfat ne? İsimlerin nicelik yönünden belirsizliklerini ifade eden sıfatlardır. Örneklere bakalım. Her ağızda, her telde fanilik dırıltısı derken burada her, herler bizim arkadaşlar belgisiz sıfatımızdır. Fazla mal göz çıkarmaz derken buradaki fazla bizim belgisiz sıfatımızdır. Nice ev gördüm virane olmuş derken buradaki nice bizim belgisiz sıfatımızdır. Yani tam belli olmayan. Her horoz kendi çöplüğünde öter derken buradaki her bizim belgisiz sıfatımızdır. Bütün insanlar aynı değildir derken yine buradaki bütün bizim belgisiz sıfatımızdır. Başka düşünceler var kimi zihinlerde. Başka ve kimi sözcüğümüz bizim belgisiz sıfatımızdır.
üç beş çocuk seni sordu. Yine belli olmadığı için arkadaşlar üç beş bizim belgisiz sıfatımızdır. Günde seksen doksan kilo pamuk topluyor derken seksen doksan belgisiz sıfatımızdır arkadaşlar. Unutmayın. Son olarak geldik arkadaşlar soru sıfatlarına. İsimleri soru yoluyla belirten sıfatlardır. Örneklere bakalım. Nasıl kitaplardan hoşlanırsın derken buradaki nasıl bizim soru sıfatımızdır. Bu yaz neredeki yazlığa gideceksin derken buradaki neredeki yazlık yani neredeki bizim soru sıfatımızdır. Hangi çağda yaşıyorsun derken yine bizim hangi sözcüğü bizim soru sıfatımızdır. Bu işten kaç para kazanıyor derken buradaki kaç bizim soru sıfatımızdır. Ne tür filmlerden hoşlanırsın derken ne tür ne bizim soru sıfatımızdır. Ne gün buluşacağız yine buradaki ne bizim soru sıfatımızdır arkadaşlar. Unutmayın, ilk başta da dedim arkadaşlar, mutlaka sıfatın yanında bir isim olması gerekiyor. Hepsinin yanında isim var arkadaşlar, unutmayın. Bugünlük dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın.